Ukrayna ordusu Devlet Başkanı Petro Poroşenko'nun tek taraflı ilan edilen ateşkesi kaldırmasının ardından ülkenin doğusundaki Donetsk ve Luhansk bölgelerinde operasyonlarına hız verdi. Ukrayna ordusundan dağıtılan son görüntülerde özel kuvvetlere bağlı askerlerin bir restorana baskın yaptığı ve burada kendini Horlivka valisi ilan eden ayrılıkçı Volodymyr Kolosnyuk'u gözaltına alınışı görülüyor. Yetkililer bölgede silah pazarlığı yapıldığını ve çok sayıda mühimmatla silahın ele geçirildiğini duyurdu.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Прошу
Ayrılıkçılara bir mesaj da Parlamento Başkanı Oleksandr Turnichov'dan geldi.
Ми повністю розчистимо від терористів і звільнимо від загарбників схід нашої країни.
Kesinlikle Ukrayna'nın doğusunu ayrılıkçılardan tamamen temizleyeceğiz. Donetsk ve Luhansk bölgeleri tekrar barış içinde yaşayacaklar.
І Донецька, Луганська області знову будуть жити у мирі.
Öte yandan bölgede çatışmalar tekrar alevlenirken Rusya yanlısı ayrılıkçı gruplardan da çözülmeler başladı. Yetkililer birçok silahlı ayrılıkçının Ukrayna güvenlik birimlerine teslim olduğunu belirtirken bununla ilgili bir de video yayınlandı.